Ben baktım.
Bugün yapı savaşları yapacağız. Bakayım ne çıktı?
Kömür.
Ne kömürler?
Kömür.
Hı, ben bakayım. Ballıyım. Ballıyım.
Ne? Ne çıktı? Yapamadın değil mi?
Hayır be. Biz bu adamız.
Ya.
İstersen bak git başkana sor. Git başkana sor.
Bak benim hile yaptı mı?
Hayır. Değil mi? Mehmet Ali Şemsettin. Mehmet Ali Şemsettin.
Sen bu arada koyun mahvolsun değil mi?
Ay dur dur. Mehmet Ali Şemsettin demişim. Mehmet Ali Darköy. Doğru değil mi? Evet evet. Sadece geldi düğmeye bastı.
Hadi neyse hadi.
Mehmet Ali Darköy mü? Ya Hüseyin, ben hayatımda hiç Mehmet Ali Darköy diye isim duymadım la.
Hayır abim ya.
Şuna bu Tahtalı Köy'ün başkanı.
Abi.
Tahtalı Köy'ün başkanı mı? Hangi Tahtalı Köy? Tahtalı Taşköy. De bu başkanda hiç dedikodu yapılmıyor.
Abi deme deme. Yandık anam yandık.
Niye? Başkan oluyor, başkan bizi tutuklar.
Abim bak.
Ha bu evet. Hüseyin normal ağaç al.
Abim ben bakladım bile.
Bir de kemik tozu al. Dur dur, hayır, herkes aynı anda başlayacak. Evet. Hüseyin şu an ben ağacıma
Hadi bakalım. 3, 2, 1 bakalım.
1, 2, 3, 4, 5. Evet. 1, 2, 3. Evet burası.
Tabii ben çok büyük bir ağaç yapacağım.
Ya ne biçim ağaç ama ben bunu saymam. Böyle ağaç mı olur? Hüseyin, Beratcan öyle mi yapıyorsun? Öyle yapmayacağız ki, normal ağaç tohumu koyup kemik tozuyla büyüteceğiz.
Abim çünkü doğru. Abim gerçek hayattaki bir ağaç olmalı.
Yok.
Çünkü beğeni için.
Oğlum onu sonraki videoda yapalım. Oğlum ama böyle de ağaç mı olur? Vallahi benim ağacım çok kötü geldi ya. Kırdım hepsini ama hakikaten helal olsun ha. 2 dakikada ağacı kırdım koy koy. Şöyle şuraya bir daha koydum. Bu sefer ya yine aynısı çıktı. Ne biçim iş bu arkadaşım? Bu sefer de yosunlu çıktı.
Abim daha hakkım olmamış.
Oğlum ama ben bunu saymam. Ne biçim ağaç tohumu bu ya?
Bana ne? Yapacaksın.
Dur o zaman bunu kırayım.
Abi ben ağacımı tek başıma yapıyorum. Tohum olmadan yapıyorum ben.
Hayır Hüseyin, tohumlu olacak. Tohumlu olmak zorunda. Dur bu sefer bunu ben yeniden alayım. Dur şunu şuraya yapıp. Çünkü bu hayırsız tohum sıktı.
Abi,
Uf, bıktım bıktım tamam ya. Oğlum seninki gibi olsun ya. Yok olmuyor yoksa. Seninki gibi olsun.
abi bana başa kadını o kadardı.
<laughs> Dur şöyle halıyı direkt yakayım.
Trollü. Bana.
Bir de üstüne TNT.
Bak lan.
Şimşek çaktı. Oğlum gördün mü? Ben gördüm lan. Bildiğin köylünün yanına şimşek çaktı. Sen dur baslama ya. Sen gel gel şu an. Hii. TNT patlattım ama bizim topraktan şeydi gitti lan.
Dur bir dakika ya, kapa kapa.
Hüseyin gördün mü, yıldırım çarptı.
Uyu uyu.
Niye?
Yani yürüdüğü yapıyor.
Çarpmaz la. Bize işlemez yıldırım.
Ne yapıyorsun lan? Kömürden mi yapıyorsun?
Abi duvarı kapatalım ki dönmeyelim.
Evet. Mehmet Ali Derköy. Sen Tahtalı Köy'ün başkanı mısın? Evet, Tahtalı Taşköy'ün başkanıyım. Arkadaş Hüseyin, sen hiç Tahtalı Taşköy diye bir köy duydun mu ya?
Abi Karaköy koydum. Karaköy duydum. Antalya koydum da. Bir de dinlenme koydum da. Takkaköy, Taşköy diye bir tane koydurmadım.
Ben de. Bu arada burası, sen bu arada benimki aşırı güzel oluyor. Tabii sen inanmazsın.
Abi benimki de açıldı da oluyor.
Tamam sen inanma zaten. Kim inansın ki? <gasps> Bir daha şimşek çaktı. Hüseyin niye bu tarafa hep şimşek çakıyor da senin tarafına hiç şimşek çakmıyor ya?
Yangın mı çıktı?
Hayır be. Ama buraya çak. Buraya. <gasps> Bir de Allah tövbe bismillah.
Ne oldu? İyi misin?
Hüseyin yatıyorum ben artık. Şöyle senin tarafına bakmadan hemen yatak alıyorum.
Abi ben uyuyamıyorum.
Niye?
Kimse var.
Evet. Hava şu an gündüzmüş. Öyle.
Din.
Valla buraya bir şimşek çaksa bütün şey gider ha. Valla gerçi diyorum ha. Bir de yünler hemen yanacağı için orası direkt biter. Arkadaşlar bir kez biz Hüseyin'le kale savaşları yapmıştık. Ben Osmanlı Devleti kurmuştum. Ama hakikaten öyle güzeldi arkadaşlar benimki. Değil mi Hüseyin?
Dur ya, kalktım oldu gibi. Ha uyuyor uyuyor. Uyuyabiliyor.
Uyuyabiliyor muyuz?
Evet.
Neden? Nereden uyduruyorum bunları?
Abi uyuyor.
Dur dur. Tamam şimdi uyuyacağım. Ne zaman uyuyayım?
Uyuyor. Bak abim.
Dur Hüseyin, bu arada biz evi...
Bakalım. Yok.
Hüseyin biz evi... Ya ben başkana bir soru soracaktım.
Bakalım. Evin için yapacak mıyız? Evet yapacaksınız.
Ya yapmasak. Dur bir bunu düşüneceğim. Şemsettin? Ya benim adım Şemsettin değil. Mehmet Ali Derköy. Derköy? Sen ne diyorsun? Bence de yapmayalım ya. Çünkü burada bekleye bekleye hal olduk ya. Daha öğle arası tostumu yemedim. İyi. Evin işini yapmayacak mısın Hüseyin? Sadece dışını. Ama böyle yatak, halı falan koyabiliyoruz değil mi? Onu başkana sor. Başkana? Evet. Evet. Öyle yatak, halı falan. Yani siz bilirsiniz. Evin içini düzenleyen düzenlesin. Düzenlemeyen düzenlemesin. Ona ben karışamam. Sen başkan değil misin? Yok la ben. Aa, dur. Evet ben başkanım.
Şimdi bu başkan bana biraz bir yerden garip geldi. Sana.
Abim bu bakkanı hırsız olabilir mi?
Bilmiyorum. Sanki ama hırsızım diyecekti gibi geldi bana. Bir de başkan ya ben bilemem desin ki burayı yapan başkan, çeken başkan, bize parayı veren başkan, buranın her şeyini başkan yaptı. Şimdi bu başkanda gariplik var, ben sana diyeyim. Kesin bir olaylar dönüyor.
Neyse abim bitlenmeye devam edeyim.
Lan siz aranızda vızır diyor musunuz? Bak kulağıma bu sesler geliyor.
Yok ya. Kimi yok ya. Kiminki ya ne yap abimin ne yaptığını çok merak ediyorum.
Hı, vızıldadığını durmayayım yoksa elimde Granny'nin çopası gibi altından bir çopa var. Kafanı patlatırım. Tövbe tövbe. Şey, bu hakikaten bu başkan olamaz.
Bu hakkını kapayı.
Başkan artık saygılı falan olur ya.
Değil mi? Hakkını bu.
Dur dur. Hüseyin buldum. Buldum. Yanımda okuma olacaktı. Başkan görmeden hemen. Şimdi şu an başkana bak. Başkana bak. Ama sakın benim şeyime basma. Oo lan kim vurdu onu? Başkanım özür dilerim. Ama sizi bir yere götüreceğim. Nereye? Tahtalıköy'e. Of vurma. Başkanım, başkanım bak size çok sinirlendim. Hırsız mısın şöyle? Yok la zaten 2 gündür uyuyamadım. Bir şey olmaz la zaten.
Abim bunu takı.
Bak.
Abim şu ev kayı koyu takı kamayı.
Yok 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 Hüseyin yok. Zaten bir daha uyanmayacaksın ki. Nasıl olacak la böyle? Evet. Sen zaten bir daha uyanamayacaksın. <gasps> Başkan. Başkanım gitti, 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 gitti. Göz göremeden gitti, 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 gitti. Yani ne başkanım oğlum?
Dur bir dakika yeni bir tane bakın içecek.
Dur. Sen niye böyle şüpheli hareketler yapıyorsun ya?
Abim. Abim bak.
Böyle yapacağım.
Abim bak düğümlü çok güzeldi.
Hüseyin. Bunu da ben gönderiyorum. Nereye la gönderiyorsun beni? Tahtalıköy'e. Oh, ah. Aa, dur bu arada benim okumum mermisi bitmiş.
Daha yeni bir bakkan.
Oo merhaba. Oh, ne vuruyorsun? Bu arada burası neresi? Ha dur, burayı kuran başkanı yok ettiğimiz için. Sen buranın başkanısın. Öyle mi? Şu an evde tostumu yiyordum. Birden kim getirdi beni buraya? Allah Allah. Boş ver ya. Demek başkan olmuş mu? Vallahi hiç farkında değil.
Evet. Şemsettin. Arkadaş benim adım Şemsettin değil. Ne lan senin adın? Benim adım. Ne ben uyuyordum lan. Ne benim adım? Hüseyin. Yok bunlar da bir garip. Vallahi ben bu yumurtalar hayırsız ya. Senin adın ne? Benim mi ya? Evet senin. Benim adım neydi lan?
Abi ağaç evde tam olur mu?
Olur. Benim adım Ali Mahmut. Ali Mahmut.
Abi hangi camdan koydum? İnce mi yoksa doğru mü?
Bilmiyorum ama ben kalından koydum. İnceden koymadım. Bu arada videoyu durdur.
Güzel göründü. Video durdu mu?
Dur.
Arkadaşlar ikimiz de bir giydik.
Evet.
Benimkini göstereyim.
Dur ben baksam seninkine. Bakayım. Dur la ben yanlış görüyorum.
Abi bak.
Bu ne bizim Asif Hüseyin ya?
Abi bak şuraya gel şuraya.
Ama bak Hüseyin bu giriş iyi olmuş. Bu koltuklu girişi beğendim ama diğerleri kötü olmuş. Ne bizim? Ne bizim yer burası ha?
Abi. Hemen şuraya bir bak bakayım.
Bakayım. Senden bakamıyorum ki. Koca burnunu uzatmışsın. Oo. Oo sarmayı çok severim.
Lan.
Ne oldu lan?
Sen yoksun.
Değil lan. Hiç farkında değil lan.
Yakalama.
Eşyaların mı? Yani hiç farkında değil mi lan? Oho bedava gerek.
Elmas var üstünde.
Tamam hadi hadi. Sen de benimkine bak.
Evet ama beğendin mi? Abi bunu nasıl yaptın?
Bildiğin. Bak bak burası giriş. Bak burada da gölgelenmelik var. Hüseyin gel. Nereye gidiyorsun?
Dur bir dakika. Evin içine bakacaktım.
Hı.
Ne abi video biteyim mi?
Dur oğlum da benimkini görmediniz. Ha internetin gitmiş. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bay bay.
Bye bye. Video.